Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birinci dersimizin ikinci yani etkinlik bölümüne gireceğiz imla kitabımızda. İmla kitabımızda şu anda neleri alıyoruz? Noktalama işaretlerini alıyoruz. dokuz tane noktalama işareti aldık. Bu noktalama işaretlerinin anlatımını bitirdikten sonra da şu anda bu noktalama işaretleriyle ilgili etkinlikleri inşallah beraber alacağız. Nemâzicü tatbik yani uygulama etkinlikleri. Nelere uygulayacağız? Daha demin dediğim gibi aldığımız noktalama işaretlerini. Ayyin belirle demek. Alameti terkimi fîmâ ye'ti, gelen noktalama işaretlerini tayin et yani belirle. Şimdi diyeceğiz ki bu budur, şu şudur, şu şudur. Dehaltu ala İbrahim. İbrahim'in dehale girdi demek arkadaşlar. Dehaltu ala denildiği zaman İbrahim'in yanına girdim. Bakın ne yaptı? Onunla ilgili özel bir bilgi verdi cümlenin dışında. Ve ondan dolayı bize buraya iki tane tire çektik. Bu tirelere ne deniyordu arkadaşlar? Eşşartatani ve huve marid. O hastadır diyor. Onun huzuruna gelmiş. Ve semi'tuhu yekul. Onu şöyle söylerken duydum. Ve batnah. Batın karın demek. Ey karnım, işte ya karnım diye bağırıyor bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradaki işaretlere bir bakalım. Birincisi şartatani aldı. Niye? Çünkü onunla ilgili pozisyonun dışında bir bilgi vermek istedi. Bunun devamındaysa onun şu şekilde dediğini bize nakledecek ya. Ne yaptı? İki nokta üst üste koydu. Tırnak işareti koydu ve onun içerisinde de ne yaptı? Onun şu şekilde dediğini bizlere aktardı. Ve bununla birlikte ne yaptı? Cümleyi bitirdi ve dedik ki acının sonunda, acıda, hüzünde veyahut da şaşırmada veyahut da mutlulukta ne yapılırdı? Sona ünlem konulurdu ve onun bu cümlesinin sonuna da ünlem koydu. İkiye geçtik. Şimdi örnekleri alıyoruz. İkide diyor ki bikem kaça, bikem iştereyte hâzel mu'cem. Bu sözlüğü kaç paraya aldın? Ne yaptı? Soru sordu. O zaman ne koyacağız? İstifham işareti koyacağız. Yani soru işareti. Sonra sorusuna devam ediyor. وَمِنْ eyne ve nereden aldın bu sözlüğü? E soru soruyor. E de aynı şekilde soru ekiydi. Ne diyorduk ona? Hemzetül istifham. Yani soru hemzesidir. Efihi suvarun ve rusumun. Onun içinde suretler yani resimler ve rusumun, aslında resimler ve şekiller var mı demek istiyor. Aslında yine soru soruyor. Ondan dolayı ne yaptık? Sona şu şekilde soru işareti koyduk. Üçe geçtik. Üçte diyor ki Kâlen nebiyyü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Yetba'u. Bakın burada sözü söyleyen kim? Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Söylenilen sözle arasına ne yaptı arkadaşlar? İki nokta üst üste koydu ve bu bir şey alıntılayacak ya. Alıntılarken de Bu şekilde ne yaptık? Tırnak işaretimizi koyduk. Yetba'u takip eder. El meyyite ölüyü, ölen bir kişiyi takip eder. Selâsetun üç şey takip eder. Şimdi açıklarken de ne yapıyorduk? İki nokta üst üste koyuyorduk. Nelermiş bunlar? Onları göreceğiz. Ehluhu ailesi, bakın devam ediyor. Ondan dolayı hafif biraz duraksayacağımız için ne yaptık? Virgülümüzü koyduk. Virgül şöyle aşağı doğru değil arkadaşlar. Araplarda virgül şöyle yukarı doğru. Ehluhu ehli yani ailesi, akrabaları, eşi, dostu ve maluhu ve malı mülkü ve ameluhu ve ameli de ne yapar? Mezara kadar onu takip eder. Buraya kadar alınmak istendiği için ne oldu? üç nokta koydu ve cümleyi bitirdi. Ama bu hadisin devamı var. Bu hadisin devamında kabre kadar bu üçü onu takip eder ama ehli ne yapar? Defnettikten sonra giderler evlerine. Malı mülkü ne olur? Mirasçılar arasında dağıtılır ama ameli onunla birlikte kalır. Ondan dolayı kabre girecek ve o amelinden hesaba sorulacak. Ölüm hak. Ölüm hak arkadaşlar. Dörtte yedrusu tullabu öğrenciler eğitim görüyorlar. Fi, şimdi yer belirtecek. Fi şu'betil lugatil arabiyyeti Arap dili hazırlığında öğrenciler eğitim görüyor. Ne eğitimi görüyor? Arkadaşlar bizim fiilimiz geldi. Failimiz geldi. Burada mef'ulümüz geliyor. El mevaddet taliyete gelen maddeleri yani gelen dersleri. Madde nedir? Madde bizim Türkçedeki gibi o atom maddesi falan değil. Madde mesela imla dersi bir bizim maddemizdir. Kıraat bizim maddemizdir. Fıkıh bizim maddemizdir. Ve bu da onun çoğuludur. Ettaliye'de gelen maddeleri yani gelen dersleri öğrenciler hazırlıkta ne yaparlar? Öğrenirler. Birincisi et-tedribatil lugaviyye. Lugavi dersler var. Yani dil dersleri var arkadaşlar. Bir de lugavi olmakla birlikte şer'i dersler var. Dil dersleri nelerdir? Hani bu Arapçayı öğrenebilmemiz için öğrendiğimiz dersler nelerdir? Mesela tedribat, durusul luga bizim lugavi bir dersimizdir. İkincisi mesela kıraat. Kıraat de öyledir. Okuruz, okumayı öğreniriz. Okurken nelere dikkat etmemiz gerektiğine bakarız ve okuduğumuzu anlamaya çalışırız. Hani düz okumak da değil. Kıraat dersin asıl amacı budur. Ve kavaidel imlai ve imla kaideleri. Yani şu anda aldığımız kitap. Ve bununla birlikte mesela et-tabir, tabir dersi. Tabir dersinin için alırız. Kendimizi hem yazılı olarak hem de lafzi olarak karşımızdakine daha iyi bir şekilde tabir edebilmek için alırız. Ve devamında diyor ki noktayı koydu. Hâzihi bunlar mevâdu lugaviyetun. Lugavi maddelerdir. Yani dil maddeleridir. Şimdi buraya geçmeden önce aslında biz burada metin tercümesi yapmıyoruz. Noktalama işaretlerine değinmemiz gerekiyor. Arkadaşlar dedi ki öğrenciler mahette dersler alıyor dedi. İşte bunları açıklarken Ne yaptı? İki nokta üst üsteyi koydu. Birincisini söyledi, virgülünü koydu. İkincisini söyledi, virgülünü koydu. Üçüncüsünü söyledi, virgülünü koydu. Bir de Araplarda şöyle bir kural var. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Bizim mesela Türkçe'de virgül konulduktan sonra V kullanılmaz. Mesela şöyle diyeyim. Bugün pazara gittim. Elma, armut, karpuz ve kavun aldım. Ne yaptım? Ya virgül koydum ya da en sonunda virgül koymadım. V dedim ve sonrasında bir kelime yazdım, noktamı koydum. Ama Araplarda bu şekilde değil. Araplarda hem virgül konur hem de virgülden sonra yine V denir arkadaşlar. Ona dikkat edin. Çünkü ben virgül koydum diye V yazmıyordum ve hocamdan ikaz almıştım. Ve diyor ki burada bittiği için noktayı koymuş. Hâzihi mevaddu lugaviyetun. Bunlar lugavi yani dil maddeleridir, dil dersleridir. Emme, şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Emmel mevaddu şer'iyyetu ve şer'i maddeler var. Yani dini maddeler var. Fehiye onlar el Kur'anül Kerimu. Bakın ne yaptı? İki nokta üst üsteyi koydu. Şimdi bunu bize açıklayacak. Dedi ki şer'i maddeler vardır ve onlar dedi iki nokta üst üste koydu. Onları açıklayacak. Neydi bu? Noktaten. İşte şu anda ne yaptık? İki nokta üst üsteyi aldık. El Kur'anul Kerimu. Kur'an-ı Kerim'dir. Ne yaptık? Virgülümüzü koyduk. Devamında et-tefsiru, tefsir vel hadithun nebeviyyü şerifu, hadisi şerifler alacağız. Hatta almaya başladık ikinci müsteva ile birlikte. Ve tevhidu ve tevhid dersi. Tevhidde üçüncü müstevada almaya başlayacağız. Akide dersi. Vel fıkhu, buraya da bir tane virgül konması gerekiyor. Unutulmuş herhalde. Ve fıkıh. Ne yaptık? Cümlemiz bittiği için de noktamızı koyduk. Uzun bir örnekti ama bitti. İnşallah anlamışsınızdır. Böyle peş peşe bir şeyleri sıralarken ne yapıyoruz? Aralara virgül koyuyoruz ve yavaş yavaş duraksıyoruz. Tam bir şekilde durmuyoruz. Vakfun tam şurada en sonda olur. Yani tam bir şekilde duruş cümlenin sonunda olur. Aynı Türkçedeki gibi. Cümle bittiği zaman noktayı koyarız ve dururuz. Diyor ki beşte teharrace, teharruç etti. Yani mezun oldu. Üthmanu, Osman mezun oldu. Ame, am ne demekti arkadaşlar? Yıl. Elf erba'miye ve erba' Hicri. Hicri takvime göre bin dört yüz dörtte yani bundan kırk sene öncesi mezun olmuş. Şimdi ilaveten bununla ilgili yukarıda ne almıştık? Demiştik ki yabancı özel isimlerde ne olur? Parantez içerisinde getirilir. Hatta göstereyim size orayı. Şurası. Bu da miladi takvimde yabancı olduğu için bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Miladi olarak da bakın sadece ne oluyor? Hicri takvime H konuluyor. Miladi takvime de mim konuluyor. Elf tis'amiye erba ve themanin. Yani bin dokuz yüz seksen dörtte bin dört yüz dörde tekabül ediyormuş. İşte bu senede Osman hocamız mezun olmuş. Yani buradan kırk sene öncesi. Altıncı tatbiğimize geçtik. An Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre'den radıyallahu anhu. Bakın ne yaptık? İlaveten Ebu Hureyre'ye burada dua ettik. Aslında bizim metnimiz ne? Bizim metnimiz Ebu Hureyre'den alıyoruz. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, Efendimizin şu hadisini bizlere naklediyor. Ama biz ne yapıyoruz? O hadisin arasına Ebu Hureyre'ye dua edeceğimiz zaman yukarıda ne almıştı? Yukarıda rahimehullah, Allah ona rahmet etsin demişti. Burada ne yapıyoruz? Sahabe olduğu için radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun diyoruz. Ebu Hureyre şöyle dedi. Ete, ete demek geldi. Eten nebiyye, Efendimiz'e geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem raculun a'ma, kör bir adam geldi. Fekale, ve dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, innehu leyse li kaidun yakudini ilel mescide. Aslında bu kör olan sahabe Efendimiz'den izin almak için geliyor. Zaten devamında da zikrediliyor. Diyor ki beni mescide getirecek bir getirenim yok diyor. Feseele. Seele burada sordu manasında değil arkadaşlar. Seele talep etti. Feseele Rasulallahi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan talep etti. Neyi talep etti? En yurahhisa lehu, kendisine ruhsat vermesine. Yani bu konuda kendisine ruhsat vermesini talep etti. Nedir bu talebi? Feyusalli fi beytihi, yani evde namaz kılması için kendisine ruhsat vermesini Efendimiz'den talep etti. Ferahhase lehu, ve Efendimiz de ona ruhsat verdi. Dedi ki tamam, evinde kıl. Felemma vella, o ama olan sahabe dönüp de giderken da'ahu, onu çağırdı. Fekale, ve dedi ki hel tesma'un nida'e bis salati, namaza olan nidayı duyuyor musun? Yani ezanı duyuyor musun dedi Efendimiz. Fekale, o da dedi ki naam, evet. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kale, şöyle dedi. Feecib demek arkadaşlar, o halde icabet et, gel. Ravahu Muslim. Bu hadisi şerifi Müslim rivayet etmiştir. Şimdi buradaki ne yapıyoruz? Noktalama işaretlerine bakıyoruz. Birinci olarak burada iki tireyi aldık. İki tirenin ne olduğunu en başta söylemiştik. Bununla birlikte iki nokta üst üsteyi aldık. Burada Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun hadisi zikretmesinden önce Ebu Hureyre ile metin arasında iki nokta üst üsteye koyduk. Devamında Efendimiz'e gelen adamın nidasından, konuşmasından önceki iki nokta üst üsteyi de ne yaptık? Koyduk ve bu adamın söyleyeceği cümleyi ne yaptık? Bu şekilde tırnak içerisine aldık. Aralara virgüllerimizi koyduk. Başka bakıyorum şu şekilde.
Burada cümle bittiği zaman noktamızı koyduk. Burada devamında felemma valla, o sahabe döndüğünde da'ahu. Efendimiz onu çağırdı. Fekale ve dedi ki, bakın dedi ki diyoruz. Ne yapacağız? Oraya iki nokta üst üste koyacağız. İşte ne dedi? Oraya da böyle tırnak içerisine aldık ve soru sordu Efendimiz. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ezanı duyuyor musun? Yani nidayı duyuyor musun? Soru sorduğu için buraya soru işaretini koyduk. Ve bu şekilde buraya yanlış yazmışlar arkadaşlar. Burayı ne yapmaları gerekiyor? Mesela şurayı şöyle yapmaları gerekiyor. Şu iki noktada şurada olması gerekiyor. Çünkü orada Efendimizin sözü var ya, Efendimizin sözünü naklederken ne yapması lazım? Fe ecib, o halde icabet et. Ravahu Müslim, bunu Müslim rivayet etmiştir. Şimdi farklı bir etkinliğe geçiyoruz. Diyor ki edhil, dahil et, alametet terkime, noktalama işaretini, alel ibaratil atiyeti, gelen ibarelere ne yapacağız? Noktalama işaretlerini koyacağız. Birinci olarak şöyle yaklaştıralım. An İbni Mes'udin, İbni Mes'ud'den, yani Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anhu derken ne yapacağız? Buraya şöyle mavilerle yapalım ki belli olsun. Şöyle Allah ondan razı olsun dedik ve iki tire arasına aldık. Kale. Şimdi kale dedikten sonra kale ne demek? Dedi. Ne yaptık? İki nokta üst üste koyduk. Seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ı sorduğunu söylüyor. O yüzden ne sormuş? Ne sorduğunu söylemeden önce şöyle iki nokta üst üste koyduk. Ama bununla birlikte sallallahu aleyhi ve sellemin başına ve sonuna şu mimin sonunda olduğunu düşünün arkadaşlar onu. İki tire koyacağız. Çünkü bu da aynı buradaki dua gibi bir duadır. Efendimiz'e salat ve selam getiriyoruz orada. Şimdi soruya başlıyor. Eyyül a'mali afdalu soru sordu. Amellerin en efdali, en faziletlisi hangisidir? O yüzden ne yapıyoruz? Buraya şöyle soru işaretimizi koyduk. Niye? Çünkü soru sordu. Kale, Efendimiz dedi ki, ne yaptık? İki nokta üst üste koyduk. Bununla birlikte şöyle tırnak işaretini de açtık. Çünkü Efendimizin dediğini naklettiği için. As-salatu ala vaktiha. Vaktinde kılınan namazdır. Ne yaptık? Tırnağı kapattık ve nokta. Çünkü cümle bitti. Kultu. Dedim ki ne yaptık? <laughs> Çok eğlenceli aslında. İki nokta üst üstemizi koyduk. Thümme eyyün. Tamam. Vaktindeki namazı kıldık, eda ettik. Veyahut da bunun en faziletli olduğunu öğrendik. Peki bundan sonra hangisidir? Burada da soru olduğu için ne yaptık? Soru işaretini koyduk. Kale iki nokta üst üsteye koyduk ve bir lafız alıntıladığımız için de tırnağımızı açtık. Birrul valideyni, anne babaya iyilik yapmak. Anne babadan ihsanda hiçbir şeyi kısmamak. Tırnağımızı kapattık. Tırnakları siz daha güzel yaparsınız ve noktaya koyduk. Niye? Çünkü cümle bitti. Kultu, dedim ki, yine soruyor. Thümme eyyün, bu ikinciden sonra hani hangisi daha faziletlidir? Thümme eyyün dedikten sonra ne yaptık? Soru işaretini koyduk. Kale, Efendimiz dedi ki iki nokta üst üste koyduk ve şöyle tırnağı da koyduk. El cihadu fi sebilillah, Allah yolunda cihat etmek diyor.
Bu şekilde tırnakla da kapattık. Ve müttefakun aleyh. Bunu da parantez içerisine aldık. Bu kadar. Nasıl, biraz zor gibi değil mi? Aslında o kadar da zor değil. Kolay. Bizim Türkçe'ye çok yakın. Sadece bizim Türkçe'de olmayan ne var arkadaşlar? Şu iki tire arası var. Bu iki tireyi de hallettiğiniz zaman çok basit. İkinciye geçtik. İkincide indeme semi'al muderrisu, öğretmen işittiğinde, duyduğunda neyi? Tilaveti, tilavetimi, okuyuşumu lil Kur'anil Kerimi, Kur'an-ı Kerim okuyuşumu. İşte burada aslında mesela şurayı almayalım arkadaşlar. Şurayı almayalım. Ben size manalandırayım. Siz oraya hangi işaret geleceğini tahmin edin. Öğretmenin kendisini Kur'an okuduğunu işittiğinde kale şöyle dediğini söylüyor. Maşallah ma ahsene tilavetek. Maşallah ne güzel bir tilavetin var. İşte buradaki bu ek bilgi olduğu için ne yapıyoruz bunu? İki tire içerisine alıyoruz. Şimdi iki tire içine aldıktan sonra tekrardan bir mana vereceğiz. Şimdi niye aldığımızı anlayacaksınız. Diyor ki indema semi'al muderrisu tilaveti lil Kur'anil Kerime ve kad televtu sureter Rahmani. Öğretmen Kur'an-ı Kerim okuduğumu duyduğunda ve ben Rahman suresini okuyordum. İşte bu ek bilgi aslında bu olmadan da cümle devam edebilir. Ama ilaveten verdiği için ne yapıyoruz? İki çizgi arasına koyuyoruz. Şöyle dedi. Kale. Kale dediği için bakın iki nokta üst üste koyduk ve alıntılayacağımız için de tırnağımızı şu şekilde açtık. Buradan da tırnağımızı kapattık. Çünkü orada cümle bitiyor. Maşallah. Hemen ünlemi koyduk. Ma ahsene tilavetek. Tilavetin ne güzel. Hemen buraya da ne yaptık? Alametü teessür. Teessür alametini koyduk. İnşallah anlamışsınızdır. Üçüncü olarak da kabulu bi zammil ba'i. Bakın burada ne yapıyor? Burada B'nin zammeli oluşuna dikkat çekmek istiyor. Bakın kabil değil, kabul. Kabil dememizi istemiyor. Kabul dememizi istiyor. Bi zammil ba'i, B zamme ile diyor. İşte burada elfazul ihtirasta, yani dikkat çekilmesi istenilen yerleri ne yapıyorduk? Parantez içine alıyorduk. İşte burada da ona örnek vermiş. Asimetu Afganistan. Afganistan'ın başkentidir. Şimdi güzel kardeşlerim, üçüncü etkinliğe geçtik. Hat ver demek. Alameti terkimel atiyete, gelen noktalama işaretlerini ver. Alametü teessür. Teessür alameti hangisiydi arkadaşlar? Ünlem. Şöyle yapalım. Hı. İki de alametül istifhami. Soru işareti. Nasıldı soru işareti? Tersten yapıyoruz. Türkçedeki gibi değil. Üç de alametü tansisi. Arkadaşlar bunun iki tane yazımı var. Birincisi ya şöyle iki tane böyle yapacağız. Cümleyi yazacağız. Veyahut da şöyle bizim Türkçedeki gibi yapacağız. Şöyle şuraya cümleyi yazacağız. İkisi de olur. En nokta. Nokta neydi arkadaşlar? Bizim Türkçe'de de vardı nokta. El fasile virgül demek. Şöyle yapalım. Eşşartatani şöyle yapılır arkadaşlar. İki tire konulur. Alametül hazfi üç nokta demek arkadaşlar. Ve noktatani de iki nokta üst üstedir. Bu noktateyn değildir. Noktatanidir ama burada Nasb durumunda olduğu için ne yaptık? Bu şekilde sondaki ani eki eyniye döndü. Hani noktatani nokta teyni oldu. Hani buradaki altıda olduğu gibi. Het maili gelenleri ver diyor. Cümleten bir cümle ver. Fi ahiriha alametül istifham. Sonunda soru işareti olan bir cümle ver. Bakın bunlar sınavda çıkabilir. Hocanız der ki bir cümle ver, sonunda soru işareti olsun. Ne deriz biz buna? Min eyyi beledin ent. Mesmuke deriz. Keyfe haluk. Nasılsın? Adın ne? İki de diyor ki cümleten işte bir cümle vereceğiz. Fihen noktatani. Onda iki nokta üst üste olacak ve alametut tansis ve aynı şekilde iki nokta üst üste olacak ve tırnak işareti olacak. Kale Muhammedun, Muhammed dedi ki, bakın Muhammed dedi ki dediğimizden dolayı ne yaptık? İki nokta üst üste koyduk. Ve Muhammed'in dediği şeyi de nakledeceğimiz için tırnak işareti koyuyoruz. Ene talibun cedidun minel hindi. Ben Hindistan'dan yeni bir öğrenciyim. üçte cümle vereceğiz. Fi ahiriha ve sonunda alametut teessür ünlem işaretinin olduğu bir cümle vereceğiz. Maşallah ma ahsene gurfetek. Maşallah odan ne kadar da güzel. dörtte cümle vereceğiz. Fi ahirihel fasile ve bu cümlenin sonunda virgül olacak. Yani aslında şuradan bahsediyor arkadaşlar. El ilmu nurun vel cehlu zalamun. İlim nurdur, cehalet, cahillik de karanlıktır. Ve son olarak da bir cümle vereceğiz. Fi ahiriha ve bunun sonunda, bu cümlenin sonunda alametül hazfi üç nokta olacak. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam şu şekilde demiştir. El mu'minul kaviyyu, güçlü mümin, hayrun ve ahabbu ilallah, Allah'a daha hayırlı ve daha sevimlidir. Kimden? Minel mu'mini zaifi, zayıf müminden Allah'a daha hayırlı ve daha sevimlidir. Ne yaptık? üç noktamızı koyduk ve almamız gereken yeri aldık. Ben bunu hadis dersinde anlatmıştım arkadaşlar. Devamını dinlemek isteyen varsa oynatma listelerinden hadis bire gidebilir. Şimdi son kısma geldik. Aslında burada bize bu metinde birkaç şey gösteriyor. Birincisi noktalama işaretlerine dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. İkincisi Müslümanın Müslümana olan hakkından bahsediyor. Nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Hakkul müslimi alel müslim hamsun veyahut da başka rivayetler de geldi. altıdır, yedidir veya beştir diye rivayetler de geldi. Bunlardan birisi arkadaşlar, bir Müslüman hastalandığı zaman onun ziyaretine gidilmesi. Eğer bir arkadaşınız hasta olduysa sadece hani mesaj atıp nasılsın, iyi misin demeyin. Eğer gidebileceğiniz bir durumdaysa kalkın ve ziyaretine gidin ve deyin ki geçmiş olsun, Allah şifa versin, günahlara kefaret olsun, gidin pastanızı, kuru pastanızı, meyve suyunuzu artık ne alınıyorsa o yörede onu alın ve ziyaret edin. Şimdi iyadetül merid, hasta ziyareti arkadaşlar. Kâlel muallimu littullabi, öğretmen öğrencilere şöyle dedi. Eyne sadikukum Abdullah? Abdullah arkadaşınız nerede? Kâlet tullab, Öğrenciler dedi ki لَقَدْ أَحَسَّ بِمَغْضِ فِي بَطْنِهِ وَسُدَاعٍ فِي رَأْسِهِ. Öğrenciler de dedi ki karnında bir sancı, bir ağrı hissetti ve başında da bir baş ağrısı hissetti. فَذَهَبَ اِلَى الْمُسْتَشْفَى ve bununla birlikte bu acıların neticesinde hastaneye gitti. Ve giderken وَهُوَ يَقُولُ şöyle diyordu. Va batna, işte ah karnım, va ra'sa, ah başım, bu şekilde sancı çekerek hastaneye gidiyordu. Kâlel muallimu, öğretmen, muallim şöyle dedi. Şefahullah, Allah şifa versin ve e'adehu salimen, ve onu salim bir şekilde hastaneden döndürsün. Kâlet tullabu, öğrenciler şöyle dedi. Hel tezhebu ma'na ya üstaz li ziyaretihi. Ey hocam, onun ziyaretine bizimle birlikte gelir misin? Kâlel muallimu, öğretmen dedi ki naam, evet, seezhebu ma'akum, sizlerle birlikte gideceğim inşaallah. Burada birinci dersimizin ikinci kısmı da bitti. Bundan sonraki dersler zaten bir hayli kolay arkadaşlar. En zor iki dersi de bitirmiş olduk. Noktalama işaretleri zaten hemen hemen hepsi bizim Türkçe'de olan işaretler. Sadece isimlerine dikkat edin ve dikkat etmeniz gereken o iki tırnak vardı ya arkadaşlar, iki tire. O ikisine dikkat edin. Hem iki tırnağın bazen hani bu şekilde de gelse, şu şekilde de gelse aynı manaya çıktığını ve iki tire arasına alınıp da söylenilen sözün ne yapın? Bu iki konuya biraz daha dikkat edin İnşallah. Başka da bir şey yok. Geri kalan hepsi bizim Türkçedeki noktalama işaretleri gibi. İnşallah istifade etmişsinizdir. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.